Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed adedel ahyai vel emvat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed adede ma azleme aleyhi'l leyl ve eşraka aleyhi'n nehar min yevme halakted dünya ila yevmil kıyame. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed adede men yemşi ala ricleyn ve men yemşi ala erba min yevme halakted dünya ila yevmil kıyame. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adede men salli aleyh minel cinni vel insi vel melaiketi min yevme halakted dünya ila yevmil kıyame. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adede men lem yusalli aleyh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema yecebu en yusalla aleyh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema yenbagî en yusalla aleyh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed hatta la yebqa şey'un mine's-salat aleyh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin fil evvelin ve salli ala seyyidina Muhammedin fil ahirin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed fil mele'il ala ila yevmiddin. Maşallah la kuvvete illa billah el aliyyil azim. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Kadı İyaz rahmetullahi aleyhim Eşşifa bi Tarifi Hukukil Mustafa isimli meşhur eserinden asırlardır böyle birçok mecliste okuma kitabı olarak gruplar halinde okunan, ders halkalarında okunan kitabından okumalar yapıyoruz. Son iki sohbetimizde aziz dinleyenlerim, Kur'ân-ı Kerim ile ilgili Hazretin sohbetlerini, daha doğrusu Hazretin tespitlerini okumuştuk. Yine bugünkü programımızda da Kādî İyâz rahmetullahi aleyhin Kur'ân-ı Kerim'in mucize oluşuyla ilgili nakillerini, tespitlerini okumuş olacağız inşallah Teala. Önde gelen Mekkeli müşriklerden Utbe bin Rebi'a Kur'ân-ı Kerim'i duyduğu zaman Kureyşlere şöyle seslendi.
Ey kavmim! Benim bilmediğim, okumadığım, söylemediğim bir şey kalmadığını siz de bilirsiniz. Vallahi Muhammed'den bir söz duydum. Şimdiye kadar onun bir benzerini işitmedim. O söz şiirde değil, sihirde değil, kahin sözü de değil. Önceki programda geçtiği üzere Nadr İbni Haris de buna benzer şeyler söylemişti. Ebu Zer el-Gıfari nasıl Müslüman olduğunu anlattığı rivayette kardeşi Üneys'in bazı niteliklerini sayarak şöyle söylemiştir. Vallahi kardeşim Üneys'ten daha üstün bir şair bulunduğunu duymadım. Üneys, cahiliye devrinde tam 12 şairle atıştı. Bu şairlerden biri de bendim. Üneys bir gün Mekke'ye gitmişti. Dönüşte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini ilan ettiğini haber verdi. Ben de ona, yani kardeşime, insanlar onun hakkında ne söylüyor diye sordum. Üneys şunları söyledi. Ona şair, sihirbaz, kahin diyorlar. Haşa. Fakat ben kahinlerin sözlerini çok duydum. Onun okuduğu şeylerin kahinlerin sözleriyle bir ilgisi yok. Öte yandan onun söylediklerini şiir ölçülerine vurdum. Ona da uymadığını gördüm. Benden sonra biri çıkıp da o sözlerin şiir olduğunu söyleyemez. Şüphesiz o doğru söylüyor. Ona şair, kahin, sihirbaz diye suçlayanlarsa yalan söylüyorlar dedi Ebu Zer Gıfari radıyallahu anh'ın kardeşi Üneys. Tanınmış edebiyatçıların Kur'ân-ı Kerim'in üstün edebi gücünü itiraf etmelerine dair güvenilir pek çok rivayet vardır. Kur'ân-ı Kerim, Arapları kendisinin bir benzerini getirme konusunda iki bakımdan aciz bırakmıştır. Biri, onun veciz ve beliğ olmasıdır. Diğeri de Arapların şiir ve nesirde kullandığı üsluba benzemeyen farklı üslubudur. Yani Kur'ân-ı Kerim hem ifade ettiği belagatıyla hem de ifadedeki o tarzıyla Arapların o güne kadar alışık hiç olmadığı, bilmediği bir şekilde geldi ve onları bu konularda da tamamen aciz bıraktı. Araplar Kur'ân-ı Kerim gibi veciz ve beli bir söyleyemedikleri gibi onun üslubuna benzer bir üslup da kullanamamışlardır. Zira bunu yapmaya onların şair ve hatiplerinin gücü yetmemiştir. Yetkili birçok alimin görüşü de budur.
Görüşleri benimsenip taklit edilen bir alim de Kur'an'ın insanı aciz bırakan üstünlüğünü sadece belagatında veya üslubunda değil, ikisinde birden aramak gerektiğini ileri sürmüş, insanı üzen ve nefret ettiren bazı sözler söylemiştir. Bu konuda doğru olan, yukarıda söylediğimiz gibi Kur'ân-ı Kerîm'in belagatı ve eşsiz üslubunun ayrı ayrı birer icaz nevi olduğudur. Yani insanı aciz bıraktığıdır. Belagat ilimlerinde söz sahibi olan, bu konuda geniş çalışmalar yapan ilim ehli de böyle düşünmektedir. Kur'ân-ı Kerîm'in Arap ediplerini hangi bakımdan aciz bıraktığı konusunda ehli sünnet imamları farklı düşünmüş, ancak onların çoğunluğu da şu görüşü benimsemiştir. Kur'an'ın insanları aciz bırakan yönü, ifadelerinin güçlü, rekakatten yani söylerken dilin takılmasından uzak, açık ve sade, söz diziminin güzel, kelimelerinin ve tertibinin fevkalade uyumlu, üslubunun mükemmel olmasındadır. Kur'an gibi bir sözün söylenmesi, tıpkı ölüyü diriltmek, asayı yılan yapmak, taşların tesbihini sağlamak gibi beşer kudretinin üstünde olağanüstü bir hadisedir. Geçmiş peygamberlere Cenab-ı Hak farklı mucizeler vermişti. Ölüleri diriltmek gibi, asayı yılan yapmak gibi, taşların tesbih ettiğini görmek gibi. Ama Allah Teala son peygamberi Habibi Edibine bütün bunların üstünde ayrı bir mucize verdi ki ilahi kelam yeryüzündeki bütün kelamları adeta susturdu. İnsanların Kur'an karşısındaki acizi. Eş'ariye mezhebinin kurucusu Ebu'l Hasan el-Eş'ari'ye göre belagat ve fesahat sahibi bir kimsenin şayet kendisine Allah kudret verirse Kur'an-ı Kerim'e benzer bir söz söylemesi mümkündür. Fakat böyle bir şey ne geçmişte olmuştur ne de şimdi olabilir. Çünkü Allah Teala insanların Kur'an-ı Kerim'e benzer bir söz söylemesini imkansız kılmıştır. Kur'an'ın bir benzerini ortaya koyma gücünü onların elinden almıştır. Ebu'l Hasan el-Eş'ari'nin mezhebinde olan bazı alimler de yine bu görüştedir. Yani insanın belki Eş'ari'nin anlayışına göre insan böyle bir şey söyleyebilir mi? Acaba söyleyebilir mi? Ama tarih boyunca bakılmıştır ki insan böyle bir şey söyleyememiştir ve söyleyemeyecektir.
Kur'ân-ı Kerim'in bir benzerini ortaya koymaktan insanların aciz olduğu, Allah Teala'nın Arap ediplerini Kur'ân-ı Kerim'in bir benzerini yapabilmekten aciz bıraktığı bilinmektedir. Edebi yönden güçlü olmaları sebebiyle Araplardan Kur'ân-ı Kerim'in en kısa suresinin bir benzerini yapmalarının istendiği, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de bu yönde onlara meydan okuduğu halde buna cevap veremedikleri kesinlikle bilinmektedir. İşte bu meydan okuma onların aczini iyice ortaya koymuş, kendilerini fena halde perişan etmiştir. Onlar gibi bir insan olan Peygamber aleyhisselamın insanoğlunun benzerini yapamayacağı bir kitabı getirmesi onların aczini Kur'ân-ı Kerim'in de bir mucize olduğunu göstermiştir. Kur'an'ın benzerini getirmekten insanın aciz kalışı, Kur'an'ın Allah kelamı olduğunun en açık ve kesin bir delilidir. Şu veya bu sebeple inkarcılar Kur'an'ın meydan okuyuşuna cevap veremediler. Vatanlarından ayrılmaya, mal ve mülklerinden olmaya, canlarını yitirmeye katlandılar. İnatları yüzünden İslamiyet'i kabul etmeyip aşağılık ve zillet kaselerini yudumladılar. Halbuki kibirlerinden yanlarına varılmayan o adamlar bütün bunlara isteyerek değil, mecbur kalarak boyun eğdiler. Şayet Araplar Kur'an'ın meydan okuyuşu karşısında aciz kalmayıp da ona cevap verebilselerdi, bunu hemen yapmayı çok isterlerdi. Çünkü Arap edipleri söz söyleme sanatında pek mahir, bu konuda herkesten üstündüler. İnanmayan bütün Araplar Kur'ân-ı Kerim'in yayılmasını önlemek, onun nurunu söndürmek için ellerinden geleni yaptılar. O edebiyat ustalarının Kur'an'ın meydan okuyuşunun üzerinden o kadar çok zaman geçmesine, ona cevap hazırlayabilmek için herkesin birbirine yardım etmesine rağmen dudaklarından Kur'an'a benzer bir söz bile çıkmadı. O zengin edebiyat nehirlerinden bir damla bile dökülmedi. Tam aksine ümitsizliğe kapılıp ağızlarını açamadılar. Cevap vermeleri engellendi. Onlar da buna bir türlü karşı koyamadılar. Kur'ân-ı Kerim'in insanı hayrete düşüren metni ve değişik üslubu işte böyledir. Kur'ân-ı Kerim'in gaybe, yani duyularla bilinmeyen konulara ve geleceğe dair verdiği haberler aynen gerçekleşmiştir. Bunun örnekleri şunlardır.
Letedhulunnel mescidel harame inşaallah aminin. Fetih Suresinin 27. ayeti kerimesi. İnşallah Mescid-i Haram'a kimseden korkmadan gireceksiniz. Ayetin tamamı şöyle. Andolsun ki Allah Resulünün rüyasını gerçekleştirerek doğru çıkardı. İnşallah Mescid-i Haram'a güven içinde saçlarınızı tamamen tıraş etmiş veya kısaltmış olarak kimseden korkmadan geleceksiniz. Allah sizin bilmediğinizi biliyor. Onun için size Mescid-i Haram'a girmeden önce yakında gerçekleşecek bir başka fetih daha nasip etti. Ayette söz edilen rüya, Hudeybiye seferine çıkmadan önce Peygamberimizin gördüğü rüyadır. Ancak umre gerçekleşmeyince Müslümanlar bu duruma üzülmüş, münafıklar da yine fitne kazanını ateşlemişlerdi. Ertesi yıl bu rüya gerçekleşti ve Müslümanlar ayet-i kerimede belirtildiği şekilde güven içinde umrelerini yaptılar. Yine bir diğer ayet-i kerime ve hum min ba'di galebihim seyaglibun. Onlar yani Rumlar mağlubiyetlerinden sonra tekrar galip gelecekler. Ehli kitap olan Bizanslıların ateşperest olan İranları 3 ile 9 yıl içinde yeneceklerini işaret eden Rum suresinin 3 ve 5. ayetleri konuya açıklık getirmekte. İranlılar ateşe taptıkları için Mekkeli müşrikler onları kendilerine daha yakın hissediyor, onların Hristiyan olan Bizansları yenmelerine seviniyorlardı. Bizanslılar da ehli kitap oldukları için Müslümanlar onların galip gelmesini istiyordu. Savaşın yapıldığı Lut Gölü bölgesi hem Araplara yakın bir yerdi hem de orası karaların en alçak noktasıydı. Deniz seviyesinin de 395 metre aşağısındaydı. Ayet-i kerimede bu duruma da işaretle şöyle buyurulmaktadır. Yakın bir yerde, yeryüzünün en aşağısında, fakat mağlubiyetlerinden sonra onlar, yani Bizanslılar tekrar galip gelecekler. 3 ile 9 yıl içinde. Ayette geçen bid'asinin birkaç yıl içinde demektir. Peygamber Efendimiz bunun 3 ile 9 yıl içinde demek olduğunu söylemiştir.
Bundan önce de bundan sonra da hüküm ve idare bütünüyle Allah'a aittir. O gün müminler Allah'ın yardımıyla sevinecekler. Allah dilediğine zafer nasip eder. Karşı konulmaz kuvvete sahip olan ve rahmeti her şeyi kuşatan yalnız Allah'tır. Yine bir başka ayet-i kerime لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ. Resulünü bütün dinlere üstün kılmak için hidayet ve hak diniyle gönderen Allah'tır. Müşrikler isterse hoşlanmasınlar. Ashab-ı kiramdan Temim-i Dari'nin söylediğine göre Resul-i Ekrem Efendimiz İslamiyet'in köy olsun, şehir olsun, insanların yaşadığı her yere ulaşacağını bildirmiş, şerefli kimselerin onu kabul ederek şereflerini koruyacaklarını, aşağılık olanların da onu kabul etmeyerek şeref ve izzetlerini büsbütün yitireceklerini haber vermiştir. Temim Eddari daha sonra bu gerçeği kendi aile fertlerinin bildiğini söylemiş, onlardan Müslüman olanların hayır, şeref ve izzet kazandığını, olmayanların da zillet, aşağılık içinde kalarak cizye ödediklerini söylemiştir. Ayette vaat edilen şey böylece gerçekleşmiş. Müslümanlar sayılarının az olmasına rağmen diğer din mensuplarını mağlup ve perişan etmiş. Böylece Arabistan Yarımadası'nda bir tane bile müşrik kalmamıştır. Yahudiler oradan sürüp çıkarılmış, Hristiyanlar da Suriye ve benzeri yerlerde yaşayan dindaşlarının yanına gitmiştir. Ayet-i kerime bu dini Allah hepsine galip getirecektir buyruluyor ve bu da daha asr-ı saadette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin asrında gerçekleşmiştir. Allah içinizden iman edip salih ameller yapanlara şu vaatlerde bulunmuştur. Kendilerinden öncekileri yeryüzüne hakim kıldığı gibi onları da, yani iman edip salih amel işleyenleri de mutlaka hakim kılacak, onlara kendileri için razı olduğu dinlerini yaşama imkanı verecek, korkularını güvene çevirecektir. Çünkü onlar bana kulluk ederler. Hiçbir şeyi bana ortak koşmazlar. Artık bundan sonra kim inkara saparsa işte onlar doğru yoldan çıkanların ta kendileridir. Nur suresinin 55. ayeti kerimesi. Müslümanlar Mekke'de 10 yıldan fazla bir süre gizlice ibadet ederek, insanlara İslam'a gizlice davet ederek korku içinde yaşadılar.
Medine'ye hicret edince kendilerine düşmanlarıyla savaşma izni verildi. Ama yine de korku içinde silahlarıyla yatıp kalktılar. Uzun bir süre bu şekilde yaşamaya sabrettiler. Bir gün sahabeden biri, "Ya Resulallah, biz hep böyle korku içinde mi yaşayacağız? Güvende olacağımız, silahı bırakacağımız bir gün gelmeyecek mi?" diye sordu. Peygamber aleyhisselam da ona bu durumun çok sürmeyeceğini, ellerine silah almadan güven içinde yaşayacakları günlerin yakın geleceğini haber verdi. Ardından da bu ayet nazil oldu. Müslümanlar asr-ı saadette ve ilk üç halife devrinde Peygamber Efendimizin anlattığı gibi huzur içinde yaşadılar. Allah'ın yardımı ve fetih geldiğinde, insanları akın akın Allah'ın dinine girerken gördüğünde Rabbini hamd ile tesbih et. Elhamdülillah de, Sübhanallah de. Ondan bağışlanma iste. Çünkü o tevbeleri çok kabul edendir. Nasr suresinin 1 ve 3. ayeti kerimeleri. Bu ayetlerde verilen bütün haberler Resul-i Ekrem'in bildirdiği gibi aynen gerçekleşmiştir. Bizanslılar İranlıları 9 yıl içinde yenmiş, insanlar bölük bölük Allah'ın dinine girmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmeden önce Arabistan'da İslamiyet'in girmediği bir yer kalmamıştır. Allah Teala müminleri başkalarının yerine getirmiş, onlara dinlerini yeryüzünde uygulama imkanı vermiş. Doğusundan batısına kadar bütün yeryüzünde onları egemen kılmıştır. Bu gerçeği Allah'ın elçisi şöyle ifade buyurmuştur. Allah Teala benim için yeryüzünü önümde dürüp katladı da doğusuyla batısıyla her tarafını gördüm. Ümmetimin mülk ve saltanatı önümde katlanan yerlere kadar varacaktır. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Elbette Kur'an'ı biz indirdik. Elbette onu yine biz koruyacağız ayetinde belirtilen haber de aynen gerçekleşmiştir. Kur'ân-ı Kerim'in metnini bozmaya, manasını tahrif etmeye çalışanlar sayılamayacak kadar çoktur. Allah'ın varlığını, birliğini, dinin temel hükümlerini inkar edenler, Dinin hükümlerini uygulama sorumluluğunun bulunmadığı, Allah Teala'nın hiçbir sıfatının olmadığı sonucuna varanlar, özellikle de Karmatiler gibi bozuk mezhepler 500 seneden fazla bir zamandan beri Kur'ân-ı Kerim'i bozmak için hilelerini, güçlerini, kuvvetlerini birleştirmişlerdir. Tabii Kadı İyaz kendi zamanını ifade ediyor 500 seneden beri, ama bugün belki söyleyeceğimiz 1400 seneden beri gerçekten Kur'ân-ı Kerim'in metnini bozmaya, manasını tahrif etmeye çalışanlar sayılamayacak kadar çok. Fakat Kur'ân-ı Kerim'in nurunu hiçbir şekilde bugüne kadar söndüremedikleri gibi elhamdülillah tek bir kelimesini bile değiştirememiş, tek bir harfi konusunda bile Müslümanları şüpheye düşürememişlerdir. Evet aziz dinleyenlerim, yine 1400 senedir devam eden Kur'ân-ı Kerim'i metnini bozmak, manasını tahrif etmek gibi batıl çalışmalar, batıl gayretler günümüzde de devam etmekte. Ama ayet-i kerimede buyurulduğu şekilde onu Rabbimiz indirmiş, o koruyacaktır kıyamete kadar. Müslümana düşen ise Allah'ın kelamını doğru anlamaya çalışmak, anladığını da istikamet üzere yaşamaktır. Rabbimiz bu yüce kelamı hem lafzıyla hem manasıyla güzel okumaya, anlamaya ve hayatımızı bir Kur'an ikliminde yaşamaya bizleri muvaffak eylesin. Aziz dinleyenlerim, kıymetli izleyicilerim.